Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda The Secret Window filmini değerlendireceğiz. Sonrasında da her zaman yaptığımız gibi filme bir puan vereceğiz. Ama öncesinde bu ve benzeri videoların devamını izlemek için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimlerden haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayın. Intro girsin, sonra hemen başlayalım. Yönetmenliğini David Koepp'in yaptığı ve başrollerinde Johnny Depp ve Maria Bello'nun yer aldığı bir Stephen King uyarlaması The Secret Window. Filmin konusu, eşiyle boşanma sürecinde olan Mort Rainey adında bir yazar bu süreçte çok büyük bir depresyona girer. Sürekli uyku halindedir. Artık bir türlü yazamaz ve sürekli bir boş vermişlik durumu söz konusudur. Bir gün kapısına John Shutter adında bir adam Mort'un kendi hikayesini çaldığını iddia eder. Mort bunu her ne kadar reddetse de adam artık bunu takıntı haline getirmiş ve Mort'un başına büyük bir bela olmayı artık kafasına takmıştır. Filmde ilk 20-25 dakika aslında genel olarak izlediğimiz şey bu. Yani mevzu ne, John ne istiyor, Mort ne yapmaya çalışıyor, bu süreçte Amy'nin durumu ne, Mort'un eski eşinden bahsediyorum. Yani biz bunları görüyoruz. Bu çok hoşuma gitti benim çünkü bazı filmler var belki çok güzel film ama ilk bir saat boyunca bizi kıvrandırıyor. Yani gerçekten sürekli bekliyorsun, bekliyorsun, sonu muhteşem bitiyor ama ilk bir saat boyunca elde hiçbir şey olmuyor. Ama hani filmi izlemekten de vazgeçemiyorsun bir yerde. Sonuçta hadi belki güzel bir şey çıkacak, belki güzel bir şey çıkacak. Bekleye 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 sonunda güzel bir şey çıkıyor. Ama yine de filmin büyük bir kısmını gerçekten sabrederek geçirmiş oluyorsun. Bu filmde öyle değil. Bu filmde direkt konuya girilmiş. Yani ilk 20-25 dakika içerisinde bile her karakterin teker teker hikayesinin ne olduğunu aslında bize iyi bir şekilde göstermişler. Bu benim çok hoşuma gitti. Bir diğeri ise filmin müzikleriydi. Filmde gerilim müziği çok hoşuma gitti. Gerilim ve gizem aslında. Zaten film bir korku filmi değil. Daha çok bir gizeme, gerilimi olan bir film ve bunu müzikle çok güzel bir şekilde pekiştirmişler. Ben o müziği dinlerken açıkçası çok hoşuma gitti. Çok beğendim yani. Filmden daha çok beni açıkçası müzik etkiledi ve bu yüzden de filme çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. Film zaten güzel bir film. Bir de müzik de bu kadar güzel olunca filmin atmosferini çok daha güzelleştirmiş diyebilirim. Filmin beğenmediğim kısmına gelince burası biraz spoiler içerdiği için eğer filmi izlemediyseniz videoyu burada kapatabilirsiniz. Ama eski bir film olduğundan dolayı izlediğinizi varsayıyorum ve spoilerlı bir şekilde bu kısmı söyleyeceğim. Beğenmediğim kısmı şuydu: ben adamın psikopat olduğunu çok çabuk anladım. Ortalama 1,5 saatlik bir film ve ben 1 saat olmadan daha adamın psikopat olduğunu anlamıştım. Yani Mort'un psikopat olduğunu ve aslında John diye birinin olmadığını, onun yani John'un aslında Mort'un kendi kafasında yarattığı bir adam olduğunu ben anlamıştım. Çünkü Issız bir yerde yaşıyor. Çok merkeze uzak bir yerde yaşıyor aslında Mort ama yani John sürekli aniden ortaya çıkıyor. Birden Mort'u rahatsız edecek tavırlarda, davranışlarda bulunuyor ve Mort sürekli bu durumdan şikayetçi ve yardım istiyor. Kimse ona inanmıyor. Sürekli böyle bir takıntı durumu söz konusu. Yani her şeyin sürekli Mort'un etrafında gelişmesi ve buna kimsenin müdahale edememesi ve kimsenin de Mort'a bu arada inanmaması. Yani tüm bunları bir araya getirdiğin zaman zaten aslında cevap çok çabuk ortaya çıkıyor. Ya da belki de ben çok fazla korku filmi, gerilim filmi izlediğim için, film de zaten eski de bir film olduğu için bunu çok çabuk çözdüm. Oyunculuklara gelecek olursak filmi zaten ben Johnny Depp ve Stephen King için izlemiştim. Yani Johnny Depp'i gerçekten çok seviyorum oyunculuğuyla, işte film kariyeriyle. Bununla birlikte Stephen King de aynı şekilde. Yani ikisinin de çok büyük bir hayranıyım ve ikisi de bir araya geldiği zaman bu iki muhteşem ismin tek bir projede buluştuğu bir hani film benim için gerçekten de favori filmlerim diyebileceğim bir projedir ki öyle de oldu açıkçası. Oyunculuk konusunda yani Johnny Depp'in zaten böyle bir hani deli bakışı var. Özellikle mesela Karayip Korsanları'nda falan da biz o bakışları çok görüyoruz. Zaten birçok filminde böyle o tuhaf bakışları falan ortada oluyor. Bunda da öyle. Yani çok böyle farklı, özellikle filmin sonlarına doğru psikopat olduğu ortaya çıkınca o böyle deli deli bakışları gerçekten muhteşemdi. İzlerken ben çok keyif aldım. Baştan sona muhteşem bir oyunculuğu vardı filmde ama sonlara doğru artık o psikopat olduğu, deli olduğu ortaya çıkınca orada hakikaten de hani bütün yeteneğini ortaya koymuş diyebilirim. Bunun dışında es geçmek istemediğim bir diğer oyuncu da John Shutter karakterini canlandıran aktör. Aktörün ismi şu an aklıma gelmiyor ama gerçekten de muhteşemdi. Yani o sinir bozucu tavrı, işte davranışları birden sürekli ortaya çıkması açıkçası ben izlerken çok rahatsız etti, o sinir etti o tavrı, davranışları. Bu filmi zaten benim ilk izleyişim de değildi aslında. Yani çok daha önce izlemiştim ama tekrar izleyince de bir videosunu çekmek istedim. Çünkü hakikaten de çok beğendiğim filmlerden bir tanesidir. Özellikle Stephen King uyarlamaları arasında favorilerimden bir tanesidir The Secret Window. Toparlarsak bir psikopat yazarın maceralarının anlatıldığı The Secret Window filmine ben 10 üzerinden 9 puan veriyorum. Siz neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Filmi izlediyseniz tüm değerlendirmelerinizi aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Ayrıca bu ve benzeri videoların devamını izlemek için de kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimlerden haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.